Bugün sizinle diyabet yönetiminde çok sık gözden kaçan ama aslında en önemli konulardan birine değineceğiz. Birçok insan kan şekerini kontrol etmeye çalışırken, farkında olmadan bazı küçük hatalar yapıyor. Bu hatalar ise zamanla vücutta ciddi dalgalanmalara ve özellikle de ani glikoz yükselmelerine neden oluyor. Aslında kan şekerinin sürekli iniş çıkış yapması, sadece kısa vadede halsizlik ve yorgunluk hissettirmez. Aynı zamanda uzun vadede göz, böbrek ve kalp gibi hayati organlara zarar verebilir. İşte bu yüzden bugün sizlerle günlük hayatımızda sıkça yapılan ve glikozu aniden yükselten yaygın hataları konuşacağız. Bu hatalar özellikle bizim kültürümüzde çok yaygın çünkü sofralarımızın vazgeçilmez parçaları arasında bulunuyor. Belki de siz de her gün bunlardan bazılarını tüketiyor, hatta sağlıklı olduğunu bile düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu video sayesinde aslında hangi alışkanlıkların sizi gizliden gizliye zorladığını daha iyi anlayacaksınız. Ve bilmenizi isterim ki, bu hataları fark edip küçük değişiklikler yaptığınızda kan şekerinizi çok daha istikrarlı bir şekilde kontrol altında tutabilirsiniz. Eğer siz de sağlığınıza önem veriyorsanız, bu bilgilerden faydalanmak istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hem bize destek olur hem de bundan sonra paylaşacağımız önemli içerikleri kaçırmamış olursunuz. Beşincilik, beyaz ekmek. Sofralarımızda en sık bulunan ve adeta kahvaltıdan akşam yemeğine kadar her öğünde karşımıza çıkan beyaz ekmek, aslında glikoz kontrolünü zorlaştıran en yaygın nedenlerden biridir. Beyaz ekmeğin en büyük sorunu, rafine edilmiş unla hazırlanmasıdır. Yani buğdayın liflerinden, vitaminlerinden ve minerallerinden arındırılmış halini tüketmiş oluruz. Bu da demek oluyor ki ekmeği yedikten kısa bir süre sonra vücut onu çok hızlı bir şekilde şekere dönüştürür. Bu hızlı sindirim sonucunda kan şekeri bir anda yükselir, ardından da hızla düşer. Sonuç olarak kişi kendini yorgun, halsiz ve tekrar acıkmış hisseder. Özellikle diyabetli bireyler için bu durum kan şekerinde istikrarsızlığa ve gün boyu kontrolsüz dalgalanmalara yol açar. Daha da kötüsü, bu tür dalgalanmalar insülin direncini zamanla artırarak tedavi sürecini zorlaştırabilir. Oysa ki beyaz ekmek yerine tam tahıllı ekmekler tercih edildiğinde lif oranı yüksek olduğu için sindirim daha yavaş gerçekleşir. Kan şekeri de daha dengeli yükselir. Yani aslında küçük bir değişiklikle büyük bir fark yaratmak mümkündür. Dördüncülük, pilav. Türk mutfağının belki de en vazgeçilmez yemeklerinden biri olan pilav, sofralarımızda neredeyse her gün karşımıza çıkar. Davet sofralarında, akşam yemeklerinde, hatta sade bir öğle yemeğinde bile pilav olmazsa sanki sofra eksikmiş gibi hissedilir.
Ancak diyabetli bireyler için pilavın bu kadar sık tüketilmesi ciddi bir sorun yaratır. Çünkü pilav, beyaz pirinçten yapıldığı için yüksek glisemik indekse sahiptir. Bu da demek oluyor ki, vücudumuz pilavı çok hızlı bir şekilde şekere dönüştürür. Bir tabak pilav, kısa sürede kan şekerinin hızla yükselmesine ve ardından ani bir düşüş yaşanmasına yol açar. Bu dalgalanma kişide hem tatlı krizlerini hem de ani açlık hissini tetikler. Böylece kişi, yemekten sadece kısa bir süre sonra tekrar yemek yeme ihtiyacı duyar. Diyabetli bireyler için pilavın en riskli yanı, sadece kan şekerini yükseltmesi değil, aynı zamanda çoğu zaman büyük porsiyonlarla tüketilmesidir. Çünkü sofralarda pilav genellikle yan yemek gibi görünse de aslında birçok kişi için ana yemek haline gelir. Örneğin etli bir yemeğin yanında büyük bir tabak pilav yenildiğinde, alınan karbonhidrat miktarı kısa sürede vücudu zorlayacak seviyeye ulaşır. Üstelik pilavın yanında ekmek de tüketiliyorsa, bu durum adeta kan şekerinde bir fırtına yaratır. Burada önemli bir noktada, pirincin pişirilme şeklidir. Pirinç ne kadar fazla pişirilirse, nişastası o kadar hızlı parçalanır ve vücutta şekere dönüşümü hızlanır. Yani lapa kıvamında yapılan pilav, kan şekerini daha da hızlı yükseltir. Oysa ki pirinci biraz daha diri bırakmak, yanında mutlaka sebze veya salata tüketmek bu etkiyi bir miktar azaltabilir. Ancak yine de unutulmamalıdır ki, beyaz pirinç hiçbir zaman diyabet dostu bir seçenek değildir. Alternatif olarak bulgur, esmer pirinç ya da kinoa gibi lif oranı yüksek tahıllar tercih edilebilir. Bulgur özellikle bizim mutfağımızda köklü bir yere sahiptir ve beyaz pirince göre çok daha düşük glisemik indekse sahiptir. Yani bulgur tüketildiğinde kan şekeri daha yavaş yükselir, böylece gün içinde daha dengeli bir enerji sağlanır. Ayrıca lif oranı sayesinde bağırsak sağlığını da destekler. Burada asıl mesele, tamamen pilavı hayatımızdan çıkarmak değil, doğru tercihler yaparak porsiyonları küçültmek ve daha sağlıklı alternatiflere yönelmektir. Sonuç olarak, pilav bizim kültürümüzde vazgeçilmez bir yemek olsa da, diyabetli bireylerin dikkatli olması şarttır. Çünkü pilavın sık ve büyük porsiyonlarda tüketilmesi, kan şekeri kontrolünü zorlaştırır ve uzun vadede komplikasyon riskini artırır. Küçük değişikliklerle, örneğin beyaz pirinç yerine bulgur tercih ederek veya pilav miktarını azaltarak, çok daha sağlıklı bir denge kurulabilir. İşte bu farkındalık bile sağlığınızı koruma yolunda atılmış önemli bir adım olacaktır. Üçüncülük, börek. Türk mutfağının en sevilen hamur işlerinden biri olan börek, sabah kahvaltılarından öğle atıştırmalıklarına, özel günlerden misafir sofralarına kadar her yerde karşımıza çıkar.
İncecik açılmış yufkaların arasına peynir, kıyma ya da ıspanak gibi iç harçlar konur, ardından fırında veya tavada pişirilir ve ortaya nefis bir lezzet çıkar. Ancak bu lezzetli yiyecek, diyabetli bireyler için ciddi bir tuzaktır. Çünkü börek hem yüksek karbonhidrat hem de yüksek yağ içerir. Yufka beyaz unla hazırlandığı için kan şekerini hızla yükseltir, İç harç ise genellikle yağlı peynirler ya da kıyma gibi malzemelerle hazırlandığından yağ oranı oldukça yüksektir. Karbonhidrat ve yağın bu birleşimi, vücudun sindirimini zorlaştırır, kan şekerinde uzun süren ve kontrol edilmesi güç dalgalanmalara yol açar. Böreğin diyabet açısından bir diğer riski de, çok kolay aşırıya kaçılabilmesidir. Çünkü börek hem pratik hem de doyurucu göründüğü için çoğu kişi birkaç dilimle yetinmekte zorlanır. Özellikle sabah kahvaltılarında çayla birlikte tüketilen börek, hem hızlı sindirilir hem de kısa süre sonra tekrar acıkmaya sebep olur. Bu durum gün boyu insülin seviyelerinin oynamasına, kişinin enerji dengesinin bozulmasına ve tatlı krizlerinin tetiklenmesine yol açar. Ayrıca börekte kullanılan margarin veya aşırı yağ, insülin direncini artırarak uzun vadede diyabetin ilerlemesine katkıda bulunur. Tabii ki börek kültürümüzün ayrılmaz bir parçasıdır ve pek çok kişi için vazgeçilmesi zor bir lezzettir. Ancak burada önemli olan farkındalıktır. Eğer börek tüketilecekse, miktar mutlaka sınırlandırılmalı, yanında taze sebzeler veya salata gibi lifli gıdalarla dengelenmelidir. Bunun yanı sıra tam buğday unuyla yapılan yufkalar, yağ miktarı azaltılmış iç harçlar ya da fırında daha az yağla pişirilmiş börekler tercih edilebilir. Yani böreği tamamen hayatımızdan çıkarmak yerine, onu daha sağlıklı hale getirmek mümkündür. Sonuç olarak börek, lezzetiyle sofralarımızı süsleyen bir yiyecek olsa da, diyabetli bireyler için kontrolsüz tüketildiğinde kan şekerinde ciddi dalgalanmalara yol açar. Bu yüzden hem porsiyon miktarına dikkat etmek, hem de daha sağlıklı alternatiflere yönelmek, kan şekeri dengesini korumak için büyük önem taşır. Küçük değişikliklerle büyük faydalar sağlanabileceğini unutmamak gerekir. Çünkü sağlık, sofralarımızda yaptığımız bu tür bilinçli tercihlerle başlar. İkincilik, tatlı çay. Türk kültüründe çayın yeri tartışılmaz. Sabah kahvaltılarından günün her saatine, misafirlikten iş yerlerine kadar çay, adeta hayatımızın bir parçasıdır. Ancak sorun şu ki, çayın yanında genellikle şeker de vazgeçilmez olur. Birçok kişi için şekersiz çay içmek neredeyse imkansız gibidir. Oysa diyabetli bireyler açısından bu alışkanlık oldukça risklidir. Çünkü bir bardak çaya eklenen birkaç küp şeker, düşünüldüğünden çok daha hızlı bir şekilde kan şekerini yükseltir.
Hele ki gün boyunca defalarca çay içiliyorsa, vücuda giren gizli şeker miktarı ciddi boyutlara ulaşır. Bu durum kan şekerinde ani dalgalanmalara yol açar, insülin ihtiyacını artırır ve uzun vadede diyabetin kontrolünü zorlaştırır. Tatlı çayın tehlikesi yalnızca içerisine eklenen şekerle sınırlı değildir. Çünkü çay, günlük yaşamda çok sık ve fazla tüketilen bir içecektir. Bir kişi gün boyunca 5, 10 hatta daha fazla bardak çay içtiğinde, her bardağa eklenen şekerin toplamı ciddi bir yük haline gelir. Diyabetli bir birey için bu yük, sadece glikoz seviyelerinin yükselmesine değil, aynı zamanda vücudun enerji dengesinin bozulmasına ve zamanla insülin direncinin artmasına yol açar. Bu nedenle tatlı çay alışkanlığı, masum gibi görünse de diyabetli bireyler için en zararlı hatalardan biridir. Alternatiflere gelince, şekersiz çay içmeye alışmak en doğru yoldur. İlk başta zorlayıcı gibi görünse de damak tadı zamanla bu değişime uyum sağlar. Şekersiz çay içmek, çayın kendi doğal aromasını daha iyi hissetmeye de imkan tanır. Bazı kişiler için limon dilimi eklemek veya tarçın çubuğu kullanmak da tatlandırıcı bir seçenek olabilir. Yapay tatlandırıcılar ise her ne kadar kısa vadede çözüm gibi görünse de, uzun vadeli kullanımda farklı sağlık riskleri oluşturabileceğinden dikkatle tüketilmelidir. Sonuç olarak tatlı çay bizim kültürümüzde köklü bir alışkanlık olsa da, diyabetli bireyler için kan şekerinde ani yükselmelere yol açarak ciddi bir tehdit oluşturur. Bu alışkanlığı bırakmak veya en azından şekeri azaltmak, sağlığı koruma yolunda atılacak en değerli adımlardan biridir. Unutulmamalıdır ki, küçük bir değişiklik bile büyük sonuçlar doğurabilir. Şekersiz çay içmeyi öğrenmek, hem diyabet yönetimini kolaylaştırır hem de uzun vadede sağlıklı bir yaşam için güçlü bir temel oluşturur. Birincilik, baklava. Türk mutfağının dünyaca ünlü tatlısı olan baklava, şüphesiz ki kültürümüzün en özel lezzetlerinden biridir. Bayramlarda, özel günlerde, misafir sofralarında mutlaka yerini alır. İncecik açılmış kat kat yufkaların arasına bolca ceviz ya da fıstık serpilir, tereyağı ile buluşur ve ardından şerbetle tatlandırılır. Ortaya çıkan bu eşsiz tat, herkesi kendine hayran bırakır. Ancak baklava, diyabetli bireyler için adeta gizli bir tehlike gibidir. Çünkü içerdiği rafine un, yüksek miktarda şeker ve yağ, kan şekerini kısa sürede zirveye taşıyan güçlü bir kombinasyondur. Bir dilim baklava bile, vücudun insülin ihtiyacını hızla artırır ve kan şekerinde ani dalgalanmalara yol açar. Baklavanın riskini artıran bir başka noktada, çoğu zaman tek dilimle yetinilmemesidir.
Tatlı bir sohbetin yanında birkaç dilim kolayca tüketilebilir. Fakat her bir dilim, aslında vücuda yüksek miktarda şeker ve kalori yükler. Bu durum sadece kan şekerinin kontrolünü zorlaştırmakla kalmaz, aynı zamanda karaciğer ve pankreas üzerinde de ek bir baskı oluşturur. Uzun vadede ise insülin direncini artırarak diyabetin seyrini ağırlaştırabilir. Ayrıca baklavanın şerbetinde kullanılan rafine şeker, hızlı emildiği için vücudun doğal denge mekanizmasını bozar ve tatlıya olan isteği daha da körükler. Yani baklava tüketildikçe tatlı ihtiyacı azalmaz, tam tersine daha da artar. Elbette ki baklava, kültürel kimliğimizin bir parçasıdır ve tamamen hayatımızdan çıkarmak çoğu kişi için kolay değildir. Ancak diyabetli bireyler açısından baklava tüketimini en aza indirmek hayati bir önem taşır. Eğer tüketilecekse, sadece çok küçük porsiyonlarla ve çok nadiren tercih edilmelidir. Bunun yerine, meyve bazlı hafif tatlılar ya da şekersiz tarifler daha güvenli seçenekler olabilir. Ayrıca baklava tüketildiyse, ardından yapılan kısa bir yürüyüş bile vücudun şekeri daha iyi işlemesine yardımcı olur. Burada önemli olan nokta, farkındalıkla hareket etmek ve bu tatlının masum bir zevk olmadığını bilerek karar vermektir. Sonuç olarak, baklava bizim için sadece bir tatlı değil, aynı zamanda kültürel bir semboldür. Ancak diyabetli bireyler için baklava, kan şekerinde ani ve güçlü yükselmelere yol açarak sağlığı ciddi şekilde tehdit eder. Bu nedenle bilinçli tercihler yapmak, porsiyonları sınırlandırmak ve daha sağlıklı alternatiflere yönelmek gerekir. Unutmayın, sağlığınızı korumak için atacağınız her küçük adım, uzun vadede büyük bir fark yaratacaktır. Bir dilimden alınacak kısa süreli haz, hiçbir zaman sağlığınızı riske atmaya değmez. Sonuna geldik dostlar. Bu videoda en çok kilo aldıran yiyeceklerden bahsettik ve aslında hepimizin günlük hayatında sıkça karşılaştığı lezzetlerin gizli yüzünü ortaya çıkardık. Beyaz ekmekle başladık, ardından pilavın masum gibi görünen ama kan şekeri dengesini bozan tarafını konuştuk. Börek gibi unlu mamullerin yağ ve karbonhidrat yüküyle nasıl tuzak haline geldiğini gördük. Tatlı çayın masum bir içecek olmaktan çıkıp sürekli şeker alımına yol açtığını keşfettik. Ve zirvede baklavanın şerbetiyle birlikte vücudu nasıl yağ depolamaya yönlendirdiğini detaylıca anlattık. Burada öğrendiğimiz şey aslında çok net. Kilo aldıran yiyecekler genelde hayatımıza küçük keyif anları olarak giriyor ama fazlası bize zarar veriyor. Önemli olan, bu yiyecekleri hayatımızdan tamamen çıkarmak değil, ölçülü tüketmeyi öğrenmek ve dengeyi kurabilmek.
Çünkü sağlıklı bir yaşam, kısıtlamalardan çok bilinçli seçimlerle inşa edilir. Şimdi sen de hayatında hangi adımı atacağına karar ver, sağlığına yatırım yapmayı mı, yoksa anlık tatlara teslim olmayı mı? Unutma, gelecekteki sen, bugünkü seçimlerinden doğar. Eğer bugün daha sağlıklı bir sen inşa etmek istiyorsan, küçük adımlarla başla. Daha fazla bilgi ve motive edici içerik için kanalıma abone olmayı unutma, çünkü bu yolculukta yalnız değilsin.